Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Biden ile bir görüşmemiz ayaküstü olsa da oldu. F-16 konusunu da görüştük. F-16 konusunda İsveç'te İsveç diyorlar. Meclisten bu tür karar geçmediği sürece benim evet demem mümkün değil, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yeni Delhi'de G20 Liderler Zirvesi'ne ilişkin uluslararası basın toplantısı düzenledi. Erdoğan konuşmasında burada da Sayın Biden ile bir görüşmemiz ayaküstü olsa da oldu. F-16 konusunu da görüştük. Tabi F-16 konusunda maalesef dostlar işi alıyorlar götürüyorlar, İsveç'te İsveç diyorlar. Bu şekilde yaklaşım bizi ciddi manada üzmektedir. Böyle dendiği zaman benim vereceğim bir cevap var. Siz her şeyi kongre kongre diyorsunuz, benim de kongrem var. Benim kongrem neresi? Türkiye Büyük Millet Meclisi, meclisten bu tür karar geçmediği sürece benim evet demem mümkün değil. Tek başıma karar verecek noktada değilim, meclisimden geçmesi lazım. İsveç'in üzerine düşen görevleri yerine getirmesi lazım, üstüne düşen görevleri yerine getirmediği sürece ben meclisimin vereceği kararı beklemek durumundayız ifadelerini kullandı.